Efendim İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle ve usta isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta rotasyonumuzu Aydın Efe'lere çevirdik efendim. Yine de uzman bir isimdeyiz. İşletme yetkilimiz İbrahim Bey ile beraberiz.
İbrahim Karadağ, işletme sahibiyim. Yaklaşık bir yıldır bu sektörde faaliyet göstermekteyiz.
Sizler işletmenizde tam olarak ne gibi faaliyetler gerçekleştiriyorsunuz?
Bizim işletmemizde koltuk yıkama, yatak, baza, sandalye, araç koltuğu şeklinde hizmet veriyoruz. Kullandığımız malzemeler TSE belgeli ürünler kullanıyoruz. İnsan sağlığına ve kullandığımız kumaşlara zarar vermeyen ürünler kullanıyoruz.
Ben sizlerden de ileriye dönük hedeflerinizi konuşacak olursam neler planlıyorsunuz işletmenize dair?
İleri dönük de sektörümüzde yani bir evde yapılması gereken temizlik işlerinin tamamını yapmak istiyoruz. Çünkü çalışan aileler için bu gerçekten de bir ihtiyaç haline gelmiş.